Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün FORCEDROP'tayız. 20 dolar bakiyemiz var, katlamaya çalışacağız. Yanımda Aytunç var, eşlik edecek bana. Kankacığım ne haber, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler kardeşim. Bugün Force işinden geçmeye geldik.
Ne yapıyoruz? Katlıyor muyuz kanka bugün? İnşallah bugün güzel skinler alacağız kanka. O zaman başlayalım kanka. Şöyle bir bakalım kasalar o zaman kanka bir hızlıca. Ne kasalar gelmiş? Şu an indirimde bu arada kasalarda. Kanka bak Portekiz, Brezilya kasaları falan da var. Bunları da deneyebiliriz.
Portekiz kasası geçti içimden ama.
Bakalım kanka. Hemen onu da bir yan sekmeye alalım, ne var içinde. Oo, güzel droplar var. Tamam, bu da dursun kanka.
Oradan bir şey gelecek. Fire Serpent.
Çıkmadı mı be bıçak be?
Yok be. <clears throat> Kanka varsa kasa önerini söyleyin. Onları bir alalım yan sekmeye. Topluca hepsini açalım arda arda. Başka ne var? Instagram case'i görmüştüm ben de. Dur bakalım, bunu da bir alalım yan sekmeye. İçeriğine. Ha, bu biraz çökmüş. Neyse bunu geçelim. Başka ne var? Zaten upgrade yaparız kanka. Çıkan skill'leri bir de upgrade'e deneriz.
Aynen öyle.
O zaman ilk bir Portekiz'de başlıyorum kanka. Senin seçtiğin kasayla. Sonra bir de Türkiye açarız.
Aynen, hemen hemen seri katlat kardeşim.
Hadi bakalım. Sesi kıstım ama açayım mı bir tık? Sesi duyalım mı kanka? Kasa sesini.
Olur kanka. Olur olur olur. Dur AK'de. Dur.
Hadi be, 5-7'a gitseydi çok süper olurdu.
5-7 de güzel.
0.67. Olur, tamam. Şimdi maalesef bu birazcık batırdı kanka. Bunu bir yerden toplamamız lazım. Türkiye'ye bir dönelim o zaman. Bir Türkiye patlattım kanka.
Dönelim kanka.
Bir Türkiye'ye bakalım. Çok gelmiyor değil mi ses ya? Ona göre bir tık daha kısayım.
Sesi bir tık fazla gibi kankam. Evet. Ama bu kötü herhalde ya.
Kalil geldi. Ne kadar? 4.38. Güzel. Nice.
4.30.
Nice.
Ne kadar verdik?
Biraz önce verdiğimizi aldık. 2.30 muydu? Ne verdik herhalde?
Abi Türkiye kasası yani. Katlatmama gibi bir durumu yok.
Şöyle bakalım bir kanka. Başka ne kasalar var? Covid-19 varmış. Şöyle bir tane büyük bir kasa açmak istiyorum kanka. Şöyle 4-5 dolarlık. Ne açabiliriz? Şöyle bir bakalım abi.
4-5 dolar 19. Kanka katlatabilir yani.
1.19 kanka.
Bir tane USB, bir tane de blok dene kanka.
O zaman bir tane USPS denedim kanka, bakalım.
Hadi oğlum. Hemen hızlı bir tur daha kaydırdım. Bu arada bu hızlı kaydırma muhabbeti çok iyi ya.
Neyi muhabbet ben anlamadım şu anda.
Ya hızlı kaydırıyorsun tam durmadan ama gene aynı şeyi verdi yani. Sıkıntı oldu yani. Hiçbir şey anlamadım yani. Neyse.
Aynı parayı mı veriyorsun tekrar?
Yok kanka, hiç para vermeden durmadan bir tık daha basıp tekrar hızlandırabiliyorsun o şeyi. Ama
Allah Allah güzelmiş ama aynı şey geliyor yani kanka.
aynı şey geldi yine. Yani farklı bir şey olmadı. Bir de Brezilya kasası açalım o zaman kanka.
Açalım.
Yani güzel şeyler var. Bir tane de Brezilya patlatalım.
Rusya kasası yok mu ya? Rusya kasası severim.
Bakalım kanki Ruskileri kimse. <laughs> Bakalım kanka hemen ona da.
<chuckles>
Ne çıktı? Revolver. Yani çöp. Çok da güzel pahalı bir skin değildir herhalde. Aynen 1.51.
1,5.
Neyse en azından verdiğimizi aldık. Değil mi? Aynen.
Aynen öyle.
Yani 1.69 vermişiz. 1.50 falan verdi. Devam edelim. Ne açabiliriz? Gözüne çarpan güzel bir kasa varsa söyle kanka. Bir
Şu altta bir tane <clears throat> random olur. Olur.
random bir Class Field 3.79. Bak baya güzel şeyler var aslında kanka.
Olur. Kanka buradaki Mekten'e bitiyorum ben ya. Mekten'e baksana alttaki. O 3. sırada.
Açıyorum kanka. Hadi bakalım.
Aç hadi inşallah Mekten.
Güzel bir şeyler atması lazım ya. <coughs> Hadi oğlum.
AWP Redline.
Famas geldi ya.
Oo.
Kaydıramadım. 4.98. Nice. Nice.
Güzel, güzel, güzel.
Yani 3.79 verdik. 4. Yani iyidir. Sıkıntı yok.
Altta bir tane kel bir dayı vardı kanka.
Gel dayı.
Aynen.
Ne?
Adama bak sağda şu. Ricardo Milos Case diyor bak.
Şu mu kanka?
Aynen kanka.
Bakalım hemen. Oo, içeriği güzel. Yapıştırdım kanka bir tane.
Hadi bakalım.
Hadi o birazcık telif sebebi olabilir. Neyse onu kısarız artık şeyde. İçeriği güzelmiş kanka ya bunun. Bir tane daha açsak mı ki?
İçeri güzel de batırdı.
Batırdı ama
Dene, dene istersen.
6.86'mız var. Dur bir dursun kanka. Şöyle bir tane büyük bir kasa açalım kanka. Mesela bak Random Class Field bir tık iyi verdi bize.
Ranked Case 5. Denenebilir.
Onun gibi şöyle bir tane büyük 4 dolarlık bir kasa açalım. 6.86'mız var zaten. Summer Case. Booster Case var. 3.39. Ne var abi bunda? Yani.
İdare eder. Çok kötü değil.
Bir patlatalım hadi o zaman bunları 3.39.
Hadi bakalım.
Ya verme şu silahı artık. Hızlı çevirdim. Aynısını verme ya lütfen. Bak yine aynısına gitti ya. Hızlı çevirmenin bir mantığı yok yani.
Bence de bir mantığı yok.
2 dolar verdi.
Çok kötü değil. Çok zarar ettirmedi.
Kanka 3.47, 3.79. Bir tane random classifier taksak güzel olurdu ama para etmiyormuş ona. Şu ne? Random. Ha yok, bu güzel değil.
Varsa envanterde ucuz bir şey. Atalım.
3.47'miz var. 3.47'lik son şöyle güzel gözüne çarpan profesyonel kartlar ya. Kart oynayalım mı? Bir tane de.
Hadi oynayalım, bir tane de kart oynayalım.
Hangileri var? Şöyle bakayım bir. Neredeydi? Ha, 40, 59, 2.79, 1.39. En yükseğinden oynuyorum kanka o zaman. 2.79'luktan.
Olur.
Bir tane alalım. Söyle kanka.
Bir tane mi söyleyeyim, iki tane mi söyleyeyim?
Sen söyle, devamını getireceğiz zaten kanka. Sayı söyle.
Benim içimden iki geçti kanka.
Açtım 2'yi. Elektrik Hive. Bir tane daha söyle kanka. Hissederek söyle kanka. Hadi bakalım.
Kankam şu anda fokuslandım. 6 geçiyor içimden.
1, 4, 6 mı? Hadi bakayım. Üfleyelim biraz. Aha geldi ama.
Bildim lan. Oha 20 dolar.
Oba! 20 dolar.
20 dolar.
Nice, nice. Çok iyi abi, çok iyi.
Kardeşim.
<laughs> Harbi iyi oldu kanka. Adam biliyor abi. Kartı biliyor ya.
Kardeşim hissettim, hissettim.
<laughs> Çok iyi oldu kanka.
Kalbim temiz.
Harbiden çok iyi oldu. Şöyle bir bakalım kanka. Hepsini sat dediğimizde 35 dolar. 20'den 35'e katlamışız kanka.
15 dolar katlamışız.
Çok iyi. 15 dolar katlamışız. 68'imiz var. Buna da ne yapalım? Şundan açalım bari. İki tane açamıyoruz mudur? Bir tane açalım hemen. Çok iyi oldu kanka be o. Vallahi bak. Harbiden çok iyi oldu.
Gerçekten bizi kurtardı. Bizi kurtardı.
Aynen öyle. Negev gelme be.
Kanka bu yoktu. Bu yoktu. Bizde yoktu bu.
<laughs> Aynen bu yoktu, iyi oldu kanka.
Güzel, güzel skin oynuyoruz.
33 kuruşa var mı bir kasa? Şöyle altlara bakayım bir. İki tane random P250 deneyelim mi?
Dene kanka.
32 oluyor tam da. Hadi bakalım. Hadi lan. Yani verdiğimizi verdi diyebiliriz.
Aynen öyle.
Neyse şimdi bakalım bir nelerimiz var mevcut. Hepsini sat dediğimizde 35 dolar, 15 dolar kârdayız şu an. Upgrade'e gidelim mi kanka? Ne diyorsun?
Kankam upgrade'e gidelim.
Kanka aynen küçük.
Ama şu küçük AWP'yi bir çekelim diye içimden geçiyor.
İstersen bir kontrat da yapabiliriz kanka. Kontrata düşünüyor musun? AWP'yi ben direkt çekiyorum kanka bu arada.
Kankam sana kaldı.
Geçerse tamam, ben trade URL'sini sonra ekleyeceğim.
AWP çekeceğiz. Onun dışında şöyle bakayım bir. 4.38'lik bir skinimiz var. 4.98 var. O zaman şu ufakları şey yapalım kanka. Kontrata basalım. Kalanları da şey yaparız. Upgrade yaparız.
Olur kankam.
Şunları bir bas abi. Şunu bas. Şunu bas. Şunu bas. Kaç etti? 0.44'te 7 arası. Oraya bir de 1.51 ekleyelim. 2 ekleyelim. Aynen. 1.32 21 dolar kadar bir şey gelecek. Bunu açıyorum kanka. Kalan iki skin'i de zaten upgrade ederiz. Hadi bakalım.
Tamam.
Ver güzel bir şey bize buradan da. 1.48. Kötü oldu bu. Neyse. Upgrade'e girelim.
Üzdü.
Şimdi kanka. Ufaklarla bir patlatarak başlayalım mı?
O bir 48, bir 5 dolarlık bir şey dene kankam.
Aynen, bir tanesini bir patlatalım kanka. 27 şansla.
Bu patlamadı ama.
Aynen, bu patladı kanka.
Oo, çok yakın geçti. Çok yakın geçti.
Şimdi 4.98 4.38'i bir 8'i var mı 4.38'in? Bir 8'i var.
Kanka 8 değil de böyle 7.5, 7 o aralar garanti gibi.
Mesela Deagle. Nasıl kanka?
56.
Oynarız. Güzel Deagle bu.
Güzeldir o.
4.38 7.16. Gelir ya. Hadi bakalım buna bir deneyelim. %50 56 şans yani. Gelme ihtimali çok yüksek. Nice.
Evet, geldi.
Çok iyi.
Çok güzel.
Güzel. Bunu atalım abi. 4.98'imiz var. 4.98'i ne deneyelim?
Faması güzel bir M4'e çevirebiliriz.
Kanka AWP'mizi aldık. Deagle'ımızı aldık. Bize ne lazım şimdi? FAMAS oynamıyorum ben zaten.
AK ya da M4 olabilir kankam.
Aynen, bir bakalım kanka. Yani 10 dolara kadar bir AK bakalım o zaman. Ne olabilir? Hyper Beast. Aslında M16 da olabilir. M16 da oynuyorum. Ne veriyor abi? %57. Hyper Beast ne diyorsun?
Denenebilir.
AK var mı peki? Şöyle bakayım bir. Yani daha fazla yukarı çıkmak istemiyorum. %'yi düşürecek. Neyse o zaman bir M4A1S'e deniyorum kanka Hyper Beast.
Hayırlı olsun kardeşim M4'ün.
Gelirse bunu da çekeriz abi. Hadi bakalım. Haydi bismillah diyelim. Hadi abi. Nice geldi. Geldi abi.
Hayırlı olsun kardeşim.
Çok iyi. Şimdi ne kadarımız oldu kanka bizim?
Total 34 oldu.
Şuradan hemen bir bakalım. Hepsini sat desek 36. Güzel. En azından toparladık kanka. Yani çöp skinleri birleştirdik. O yönden güzel oldu.
Aynen öyle.
Evet yani evet arkadaşlar 20 dolarla giriş yaptık. Yani verdiğimiz parayı çıkardık. Üstüne Deagle artı M16'mızı aldık. Güzel bir katlama oldu. Bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Başka bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.